Ya <laughs> bir tane daha aksesuar, sevinç çığlıkları geliyor. Güzel, fıçı mıçı var orada. Ölmesi lazım o Doruk'un. Doruk. Hadi canım ya. Doruk nasıl ölmez? Güzel. Evet, 1000 kupa yapmayı başardı arkadaşımız. Solo Darryl Türkiye server'ı 1000 kupa yaptı. İnanılmaz.
And looking like you care, boy. That was hard to find.
Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde solo Darryl rank30 klanımızdaki arkadaşımız yapacak. Bakalım nasıl yapacak. Çünkü maçları izlemedim. Ve bildiğiniz gibi Türkiye'de oynuyoruz. O yüzden rakipler bayağı bir zorlu olacak. Gördüğünüz gibi rakiplerde Frank var, Mortis var, Gene, Carl, Tara. Gene çok giriliyor. Ben az önce girdim. Tara yine çok giriliyor. Carl bayağı giriliyor. Mortis de öyle şey yaptığına bakmayın. Mortis de bayağı giren arkadaş var. 500 kadar ulaştı. Bizim arkadaşımız. Yukarıda bir tane Gene var. Şu an bayağı favori durumda. Eğer maçın sonuna kadar bu şekilde beklerse bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Aşağıda Frank var. Yıldız gücü yok. Yalnız Frankler çalıya girdiği zaman Frank'lerin dibine girmeniz gerekiyor ki ulti atıp atmadığını görmeniz lazım. Ahmet Haşim var. Yalnız bu cinler çok sıkıntı. Bak cin olduğu şey, cin diyorum. El Primo olduğu gibi yukarıya doğru atladı. Ve aşağıda 4 yüklü cin. Oraya doğru hemen bir şey yaptı gördüğünüz gibi. Ulti attı. Hex onu da kesti. Şu an 6 yükü var ama oradan bir şekilde çıkması lazım. Evet güzel. Yalnız şöyle bir durum var. Cin oradaki Carl'ı satar mı? Önemli olan nokta şu. Cin ulti doldurmak için Carl'ı kullanırsa bayağı bir maçı ağır bir şekilde götürebilir. Yalnız Hex gördüğünüz gibi 7 yüklü, 7 yüklü inanılmaz iyi bir şekilde. Ve buna rağmen bakalım maçın içerisinde herhangi kimseyi satacak mı? Aksesuar bile basan ne işe yarar? Aksesuarını bastığını gören bir tane Mortis. Abi bırakır mı seni ya? Evet, Mortis'le takım oldu. Hex Mortis'le takım oldu. Mortis orada satmadı. Zaten satmayı da biraz zor başarır çünkü 7320 canı oldu. 5 yüklü. Yukarıda bir tane Jim var. Sonrasında bir tane El Primo var yukarıda. Çok sabırlı oynuyor. Güzel. Ben bu kadar sabırlı oynayamıyorum solda. Hele ulti var ve 7 yüklüyse bayağı bir oynuyor olmam gerekir. Bir de az önce bir saattir oyundayım. Hiç esnemedim. Ne zaman konuşmaya başladım o zaman esnemeye başladım. Şimdi yukarıda 9200 canlı bir El Primo. Şu an alan gelmiş olsa bile ama yalnız Mortis'in de ultisi var. Mortis efsane bir şekilde hasar bırakabilir. Yalnız orada Hex çekmezsin herhalde sen Kolar'ı ya. Hani ben olsam Hex'in yerine çıkıp 7 yüklü olduğumu bir gösteririm. Yani akıllı olun, böyle o sağa sola bulaşmayın, sataşmayın diye. İnşallah Hex'i orada dalan kimse olmaz. Bakalım ilk ateşi kim edecek? Hayır ya, onu ateş etme. Ya niye onu ateş ediyorsun ki? Heh.
Dördüncü olmadı. Üçüncü oldu ya. Baksana Cin'e. Cin geldi, Darryl'a ateş etti. Yani ben üçüncü oldu, artı 3 aldı. Gayet hoş, gayet güzel. Çok daha iyi bitirebilecek olduğu bir maçtı. Ama hemen bakalım kupası kaç oldu. Hemen bakalım. 890 988'di. 992 oldu. Birinci olursa artı 8 alıyor bildiğim kadarıyla yine. Aynen. Birinci olursa artı 8 alıyor. Yanlış olmasın ya, 8 alıyordur aynen. İnşallah yapar arkadaşımız, hesabı çok güzel. Bayağı bir güzel hesap yapmış ve oldukça rank 30'u var. Yani inanılmaz. El Primo'yu, Bibi'yi, Nita'yı harikulade. Evet, bir sonraki maça geçelim. Evet, selam arkadaşlar. Hegs 995'e kadar Darryl savaşçısını getirmeyi başardı. Bundan önce yine oynamış olduğu 2-3 tane daha maç vardı. Onları henüz kayda alamadım. Çünkü 988'di. 992'ye kadar çıktı. Sonrasında birkaç tane kaybetti, birkaç tane kazandı. Bu biraz sürdü. Sonrasında 995'e kadar getirdi. Şu anda maça girmesini bekliyoruz ki maça girmeyi başardı. Evet, uzun bir süre, 5 dakika falan oldu. 995 olduğunu söylediğinden bu yana bekliyorum ki maça girsin. Rakipte kimler var? El Primo var. Solda bir tane Surge var. Sonrasında yukarıda bir tane Shelly. Sağda başka bir El Primo. Şöyle ne kadar çok rakibe karşı dönerseniz o kadar çok rakiple dost olursunuz. Bu dostluğun simgesi artık olmuş soloda. Çünkü eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden hangi harita olursa olsun soloda oynanıldığı zaman birçok karakterle girip hiç spin atmadan, hiç dönmeden, team bile olmadan herkes herkese dalarak solo oynanılabiliyordu ama şu anda mümkün değil böyle bir şey. Ve soldan başka da duo veya trio oynamayı sevmeyen veya takımı olmayan veya oynamayan, oynamak istemeyen arkadaşlarımız yine soloda oynamaya devam etme kararları aldıkları zaman oyunu kurallarına göre oynamak zorundalar. Oynamadıkları takdirde kupa kasmalarının imkanı olmuyor. Şu anda da solo yaklaşık bir 6-7 aydır, hatta 8 aydır, şu 8 bitler pemler başladığından bu yana herkes team olma telaşına kapılması gerekiyor. Kapılmadığı takdirde o zaman hep oyun dışı kalıyorsunuz ve soloda da kupa kasma ihtimaliniz azalıyor. Şu anda da maç içerisinde de gördüğünüz üzere El Primo'lar fazla sayıda. Yukarıda Carl var, Doğan. Ben de bu haritada girdim. Doğan 950'den 930'a düştü. Sonra 925'e düştü. Tamam dedim, burada olmayacak. Sonrasında bıraktık Carl kasmayı. Çünkü burası gördüğünüz gibi Ağır savaşların olmuş olduğu bir harita olduğu için bak yukarıda Baran var, 7 yüklü ama yıldız gücü bile yok. Yıldız gücü olmadığı 9 seviye olmadığı anlamına gelmez. Şimdi 7 yüklü 6580 bilmiyorum son seviyemi ama yıldız gücünün olmadığını tahmin ediyorum. Aksesuarı vardır herhalde. Baran bastı orada aksesuarı ama Baran diyorum, Doğan dışı gerçekten zor. Oraya doğru kaçtı. Aa, Baran satmadı onu. Vay be, aynı maça düşmüşler demek ki. Yoksa satmaz mı El Primo? Evet, Hegs hemen sattı. Şu an 7800 canı var Hex'in. Yani şu noktada evet çok güzel. En azından oraya birini atmış ama aa, o da onu atacak şimdi oraya. Oo, direkt oraya ulti attı. Çok güzel. Shelly oraya girdi. Chase Mile gelecek mi 1000 kupa? Şu zamana kadar çok iyi gidiyor. Artı 5 muhakkak ikinci olması lazım. Lütfen ikinci olsun. Ya şaka mı bu ya? Doğan orada, Doğan nasıl team oldu? Arkadaş bunlar. Ya bunlar büyük ihtimal arkadaş. Vay canına be. Buraya bakar mısın? Biri Baran, biri Doğan. Şans ki oradan Carl atlıyor. Carl atladığı zaman Edgar orada Carl'ı kesmiyor. Ve sonrasında Carl yüzünden bizim Darryl ölüyor. Bu kadar şanssızlık olabilir. Bu kadar. Yoksa Darryl orada kesemez mi şey? Edgar. Uçurur bile. Bir sonraki maçta birlikteyiz. Evet, Hegs maça girdi. Hex'in maçını izleyelim. İnşallah bu maç en az yine ikinci olması gerekiyor. Ice Yaşa, Doruk herkese. Aşağıda Milan, Matiye. 5 yükü var. Hah, iyi bari. Hex'in 5 yükü olması gayet güzel. Yalnız bu haritada da solo giren bir arkadaşımız daha var şu an klanımızda. Legend, I am Legend diye. O arkadaşın da son 12 kupası kaldı. 12 kupası mı? Aynen. 12 kupası kaldı. Onun da maçlarını kayda alacağız inşallah bir sıkıntı olmazsa ama ilk başta Hegs arkadaşımız kazasız belasız şu <laughs> 1000 kupayı yapması gerekiyor. Ve 5 savaşçı kalmış. Bu çok güzel. Frank'i dışlamaları bence gayet mantıklı. Frank'in ultisi var. Aha da patlattı orada. Alman lazım yanlış şu şeyi, cini. Sık abi, sık sık sık. Yapış yapış yapış. Ha ha ha. Satman gerekiyor. Hadi bakayım. Çok iyi, bravo bravo. Hayır, Rosa'ya değil. Yine cine saldırmanız gerekiyor ama ilk saldıran kişi her zaman Darryl olmuyor. Çünkü Hegs bence o mantıklı. İlk başta birinin saldırmasını bekliyor her zaman. Eğer kendisi saldırırsa dışlanan tarafta olabilir. Üçüncü oldu. Aa, 1000 kupa yaptı. Evet. Üçüncü oldu, 1000 kupa yaptı. 1000 kupa yapma sevinci bunlar. Ama yalnız şu an onun da içe mi girmesi gerekiyor? Ne yapması gerekiyor bilmiyorum ama en azından şu an şöyle bekliyor. Baya baya bir vurdu. Hadi artık Rosa, yardım et kardeşe. Doruk herkese. Ya, <laughs> bir tane daha aksesuar. Sevinç çığlıkları geliyor. Güzel. Fıçı mıçı var orada. Ölmesi lazım o Doruk'un. Doruk. Hadi canım ya. Doruk nasıl ölmez? Güzel. Evet, 1000 kupa yapmayı başardı arkadaşımız. Solo Darryl Türkiye server'ı 1000 kupa yaptı. İnanılmaz. Üçüncü oldu. Helal sana ya.
Harika. Arkadaşımız da girecek. Legend gördüğünüz gibi. 988 kupa. Sen de girebilirsin. Arkadaşımıza diyelim sen de girebilirsin diye. Hex'i davet edelim. Hex'in Darryl'ını görelim. Biz de bakalım Darryl alalım. Evet, 1000 kupa kardeşim, helal olsun sana be. Nerede bizim Darryl? Aşağıda bir yerdedir. Yukarıda olmaz, 766 kupa. Vallahi güzel oynadı. Benim dikkat etmiş olduğum nokta şu. Orada Jim ve Frank aşağıda olmasına rağmen bile normalde çok rahat daha fazla zorlayıp sıkabilme ihtimali varken bile yine o içeri girmeyi tercih etti. Aynı diğer arkadaşların yaptığı gibi. O halde bile en sonda köşeye geçmesine rağmen bile Jin'e sıkmadı. Sıkmayarak diğer Rosa ve El Primo'ya kendini düşman etmedi veya en azından Jin'den en ufak bir hasar almış olma ihtimali bile olsa Rosa ve El Primo bizim Hex'i daha da zor duruma sokabilirdi. O yüzden bu arkadaşımızın oynadığında, Darryl oynadığında dikkat etmiş olduğum noktalardan bir tanesi o. Çünkü dışarıda bile kalsa, canı yarı bile olsa ilk başta dalan kişi bu olmuyor. Gördünüz, El Primo ve Rosa Jin'e daldıktan sonra Hex o zaman ateş etmeye başladı. Sonrasında zaten gördüğünüz gibi aksesuarı havaya, suya, ulti multi. Güzel oynadı, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Yani soloda yani bak 28.003'e 3 zaferi var. 28.003'e 3 zaferi var. 4259 tek zaferi, 3335 çift zaferi var. 3'e 3 zaferi bu kadar olup da solo oynamak kolay. İşte öyle de böyle de Hasan'a da daveti kabul edelim. Öyle de böyle de işte solo kasılıyor, ediliyor, mediliyor. Öyle değil. Solo zor. Neden yani şöyle şimdi solo zor diyorum, çocuklar şey anlıyor. İşte 3'e 3'teki gibi o 1200 kupa üstlerindeki böyle e-sporculara, global oyunculara karşı oynadığınız gibi öyle falan filan. Ya kardeşim, soloda rakibinin ne yapacağı belli değil. Ben de mesela oynadım Karlı yakın zamanda bayağı. Mesela aynı benim oynadığım gibi şunu düşünüyorum. Soloda oynamış olduğumuz kişiler, aynı komplar, aynı savaşları aldığımız kişiler bir anda ortalığı karıştırma ihtimali olduğu için onu ilk başta siz yapmayı düşünüyorsunuz. Onu ilk kim yapıyorsa gaz yaklaştığı zaman o zaman işte işler değişiyor. Orada işte hani oyunculuk falan filan, şans, güzel konumlanma, biraz oyunculuk, yani biraz oyunculuk ve solo tecrübesi. Bunların dördü çok önemli. Hani 3'e 3'ü bak, 3'e 3'ü yani 3'e 3'ü işte savaş topunu işte savaş topunu elmas kapmaca çok giren arkadaşlar yok. Savaş topunu işte onun dışında soygunu falan filan ele alacak olursak alıyorsun en iyi kompu. Karşına geliyor böyle saçma sapan komptaki kişiler, rahatlıkla yeniyorsun. 1100, 1200, 1250 yapılabiliyor. Ama soloda öyle değil. Soloda tamamen orada oynayan bir sürü kişinin düşüncesini göz önüne almanız gerekiyor. O yüzden çok komplike bir mod olduğu için solo, geçen önceki videosunda da söyledim. Gerçekten oyundaki en zor mod. Bir sürü değişken var ve bu değişkenlerin ne olacağı hiçbir zaman belli değil. O yüzden kabul ediyorum, arkadaşı niye çıkıyor bilmiyorum ama o yüzden Diyecek olduğum nokta şu. Ne kadar oynarsanız oynayın, solo belli bir noktada tecrübe edindikten sonra gerisi şans, güzel konumlanma, karakter seçimleri, karakter tercihleri, bunlar soloda çok önemli olan şeyler. O yüzden solo gerçekten zor bir mod. Oysa 3'e 3'te savaş topu girdiğinizde, soygun girdiğinizde, kuşatma girdiğinizde alıyorsunuz en iyi kompu. O kompun aynısı bile gelse siz artık elinize alıştığından dolayı seste de oynuyorsanız eğer rakibi rahatlıkla yenebiliyorsunuz. Rahatlıkla, çok rahat yenebiliyorsunuz. Tabi 3'e 3 oynayan kişiler de boş değiller. Onlar da kendilerini geliştirmişler, oynamışlar, oynamışlar, oynamışlar. Sonrasında o kompla bir de o haritada oynamışlar. Artık kendilerini ustalaştırmışlar. 10 saat, 11 saat 1250 kupa yapmak için 800 kupadan başlayıp zaman ayıran arkadaşlar oluyor. Eninde sonunda yapıyorlar. Yapamayan arkadaşlar sonra yapıyor. Bu şekilde. O yüzden herkesin oyunda birbirine saygı duyması lazım. 3'e 3 oynayan birisi solo ve duo oynayan birisine saygı duyması lazım. Solo oynayan birisi duo oynayana, duo soloya, solo 3'e 3'e herkes birbirine saygı duyarsa problem olmaz. Ama 3'e 3'te bazı arkadaşlar, bunların topluluğu biraz büyük. Kendi kasamadığı bazı karakterleri solda kasan kişiler kasınca kendine yediremiyor. Kendisi kasamıyor. Kasan arkadaşlar zaten saygı duyuyor. Onlarda problem yok. Onlarda sıkıntı yok. Ama bazı kitle kasamadıkları için soloda bazı savaşçıları onları kasan arkadaşlarına laf atıyorlar. İşte öyle eziksin, sen soloda kolay yapıyorsun, sen öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Bunu genelde hatırlatmaya devam edeceğim. Çünkü bu algıyı kırmamız lazım. Yaşlar küçük, 10 yaş, 11 yaş, 12 yaş, 13 yaşındaki çocuklar belli bile atışma içerisine giriyorlar. 15 yaşındaki çocuklar, ya benim ne işim var sizde? Ben YouTube'la profesyonel düzeyde şu an ilgilenen birisiyim. Yani belli bile kupa yarıştırmaya giren var. İşte sen oynamıyorsun da, sen öyle yapıyorsun da, sen böyle yapıyorsun da, sen işte kasmıyorsun, bırakıyorsun. Milletin maçını izliyorsun. Şeker kardeşim. Benim küçük kardeşim. Benim işim bu. Ben şu anda yapmış olduğum şey bir iş. Yani şu an bir iş yapıyorum. Hex'in maçlarını izleyerek sizlere güzel bir şekilde anlatarak, hani güzel yani iyi yani fazla izlediğim için, olaylara hakim olduğum için güzel ve anlaşılabilir bir şekilde taktiklere dayalı sizlere anlatıyorum. Duo'da kasamayacak, trio'da kasamayacak arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi Avrupa serverında Hegs arkadaşımızın oynamış olduğu maçların kayıtlarını canlı olarak biz izleyerek sizlere anlatıyoruz. Siz de bu şekilde kasabilirsiniz diye söylüyoruz. Ama yine bazı arkadaşlar, küçük arkadaşlarımız, küçük şu kadar şu kadar arkadaşlarımız bir laf yetiştirmeye çalışıyorlar. Yani biz yine olabildiğince iyi yaklaşmaya çalışıyoruz. Hani diyoruz çocuktur, küçüktür. Hani daha büyüyecek, yani olayları anlayacak. Ama işte hani diyoruz ya zaman. Zaman.
1000 kupa sonunda yapmayı başardı. Tebrik ediyoruz. Zor zor bir şey. Gerçekten zor. Saygının kralını hak ediyor. Bu arkadaş için de aynısını söylüyorum. Hani yine El Primo, Shelly falan filan yapılıyor ama Darryl gerçekten zor bir karakter. Gördüğünüz gibi hani tamam ultisi var. Ultisi güzel bir şey ama Rosa'yı gördünüz. Rosa'nın ultisi açınca kesmek imkansız ki her yeri çalı yapmış. El Primo'yu görüyorsunuz. Ultiyle bir atlıyor, bir aksiyon atıyor. Yani Shelly bile olsa ultiyi atacak fırsat bırakmadan kesiyor. Ama Darryl'da bu biraz farklı. Frank'te de biraz farklı. Frank ve Darryl bence solda çok daha zor yapılabilen karakterler. Shelly, Bibi, Bull, El Primo'ya göre. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize hoşçakalın.